Kur'an'da okuduğum ayetler içerisinde buyurmuş ki: ey iman edenler, İstecibu lillah ve lirresul, Allah'a ve peygamberine olumlu yanıt verin, icabet edin. Ne hakkında? Sizi ihya edecek, sizi diriltecek bir şeye davet ettiğinde. Böyle bu şekilde sessiz güzel dinleseniz 10-15 dakikayı geçmez. Ses etseniz uzar. Allah'a ve Resulüne icabet edin, sizi diriltecek şeye davet ettiğinde. Hepimiz diriyiz. Müslüman olunca mı dirileceğiz? Mümin olunca mı dirileceğiz? Bu ne demektir? Sema Nurhan. Ha? Allah'a ve peygamberine icabet edin, sizi diriltecek şeye çağırdığında. Bizi diriltecek şey nedir ki Allah ve peygamberi bizi ona davet eder? Dikkat edin. Her canlı böbreği çalışıyorsa, kalbi çalışıyorsa, sinir sistemi çalışıyorsa, eli kolu ayağı çalışıyorsa canlıdır. Hayatını idame ettirer. Ama insan hariç. Dikkat edin. Çocuklar ses etmeyin sizde. İnsan böbreği, kalbi, eli, kolu çalışmakla sadece yaşayamaz. Neyle yaşar? Anlam, mana. İnsan anlama ihtiyacı var. Hayatının bir anlamı olması lazım. Yaşamasının bir anlamı olması lazım. Hayatının bir amacı olması lazım. Bu amaçlar normal küçük amaçlar da olabilir. Gittikçe büyüyen amaçlar da olabilir. Mesela bütün bir hevesle çalışıyor Muhammed. Niye? Mesela kızı olacak farzı. Tamam. Yok biri çalışır niye? Oğlunu evlendirecek. Bunlar küçük amaçlar. Ama peki bunların hepsinin sonundaki amaç ne? İnsan ister istemez bunu da ne yapar? Birgül Hanım bunu da arar ki sonunda ne olacak? Sonunda bir koşan torpak olacaksak o zaman bugün de ölsek aynı, yarın da ölsek aynı. Yaşamamızın yani o büyük anlamı o elde edemeyiz. Halbuki insan hepsini sorar. Hepsinin peşindedir. Niye yaşıyorum? Niye varım? Niye doğru yaşamam lazım? Niye mesela hırsızlık yapmayayım? Niye yanlış iş yapmayayım? Niye saygısızlık yapmayayım? Bütün bunların anlamını arar insan.
Ve kendine göre anlamlandırabilir küçük şeylerle. Mesela der ki ya saygılı olsam o da bana saygılı olur. Mantıklı. Saygılı olursam ahlaklı insan, mantıklı. İyi de soruyu gittikçe büyütebiliriz. Ya kimse görmüyorsa seni, o zaman da saygılı olman gerekiyor mu? Hiç kimsenin olmadığı yerde annene babana saygısız kelimeler de kullanabilirsin, değil mi? Veya mesela hiç kimse fark etmeyecek hırsızlık yapsan ne olur? Eğer ya hırsızlık yaparsam bana ceza verirler veya hırsızlık yaparsam insanlar beni kötü tanırlar, hırsızlık yaparsam işte bilmem ahlaka aykırı olur falan filan. Bütün bunları dersen cevabında hiç kimse görmediği zaman yap bir şey olmaz denir, değil mi? Ama bir yer var ki orada artık hiçbir kaçar yolun yok. O da nedir? Seni yaratan seni görür. Seni yaratan dürüst bir insan olarak yaşamanı istemiştir. Bu anlamlar. Dolayısıyla Allah ve Peygamber bizi öyle anlamlara, öyle manalara davet ediyor ki onu hiçbir şeyle sınırlı tutamazsın. Ne kimsenin görmesiyle sınırlanır, ne menfaatle sınırlanır, ne hatta dünyayla bile sınırlanmaz. Ebediyetin kapısını açıyor çünkü sana. Yani Allah ve Peygamberin bizi davet ettiği anlam nedir? Yerin göğün yaratıcısının, seni yoktan var eden, bir damladan var edenin hatırını gözet diyor. Eğer iyi olursan, eğer güzel olursan o seni sever diyor. Eğer iyi olursan, eğer güzel olursan güzel karşılık verir. Eğer kötülük yaparsan o kötülüğün mutlaka, mutlaka karşılığını er veya geç bulursun, görürsün. Mutlaka bir sonucu nedir? Olacaktır. Ama eğer kısa hesaplar yaparsak, kimse görmeden yaparsan, kimse fark etmeden yaparsan hiçbir karşılığı olmayacaktır diye düşünürsün. Bu da senin anlamını, o aradığın anlamını yapar, kısaltır. Bu sefer sen o gerçek hayata ki Kur'an diyor, ulaşamazsın. Batı'da son 1-2 yüzyılda bütün filozofların en büyük sorunu şu. Biz Allah inancı olmadan hayata bir anlam kazandırabilir miyiz? En son egzistansiyalist dediklerimiz, onlar mesela Nietzsche onlardan biri sayılır. Onlar şöyle bir çözüm bulmuşlar. Demişler ki hayatın amacı insanın kendini geliştirmesidir.
İnsan kendini gerçekleştirsin. Daha iyi. İyi de yani ne olar? Sonra ne olacak yani mesela? Değil mi? İnsan onların ötesini mutlaka ne yapıyor? Çünkü soruyor. Hadi kendini gerçekleştirsin. Nasıl bir insan olsun? Güçlü bir insan olsun. Falan olsun, filan olsun, teknoloji. Ondan sonra şimdi Gazze olayında biz neyi anladık? İnsan çok güçlü. Müthiş bombalar yapmış. Müthiş teknolojide uçaklar ama insan olamamış. Yırtıcı bir kurttan, bir özür dilerim itten farkı yok şu anki insanoğlunun bu batı düşüncesiyle ilerleyen. Çünkü diyor ki başarılı ol ne pahasına olursa olsun. Anne karnındaki çocuğu öldürmeye pahasına da olsa, insanları diri diri çadırlarda yakmak pahasına da olsa yeter ki sen güçlü ol. Şimdi böyle bir insandan kendi evladı nefret ediyor. Bak şu an Amerika'da bir şey yapmışlar, anket yapmışlar. 50 yaşın üzerinde, Hacı Baba 50 yaşın üzerindekiler hala İsrail'i savunuyorlar. Gençlere geldikçe yok diyorlar, bu çirkeflik insanlık dışı bir şeydir. Onların kafası nedir? Eski biraz. Ama kendi evlatlarına yaptıkları çirkeflikleri açıklayamıyorlar. Çünkü niye? Onlar henüz o fıtratı koruyorlar. O yaratılıştaki güzelliği. Kur'an bize ne dedi? Allah'a ve peygamberine icabet edin, sizi diriltecek, ihya edecek şeye davet ettiğinde. O nedir dedik? O anlamlı yaşamak. O güzel yaşamak. O doğru yaşamak. O sevgiyle, saygıyla, güzellikle yaşamak. <clears throat> Yani ne? Yaratıldığın gibi fıtratında Peygamberimiz buyurdu, her çocuk dünyaya ilahi fıtratla gelir. Tertemiz gelir. Çocuk yalan konuşmayı bilmez. Çocuk kötülük yapmayı bilmez. Sonra yavaş yavaş bizden öğrenir. Allahu Teala bizi Kur'an'da diriltecek şeye davet ederken yani aslında kendimize davet ediyor. Yani olduğun o doğuştan gelen temiz fıtratın var ya, yalan bilmezsin, haksızlık bilmezsin, kötülük bilmezsin, zulüm bilmezsin. Onu bozulmasına müsaade etme. Bozulduysa da tekrar geri çevir. Hiçbir insan kötülükten hoşlanmaz normal olarak. Ama azar azar onu öğrenir. Niye? Çünkü daha fazla malı olsun ister. Daha güçlü olsun ister. Değil mi? Daha eğlenceli yaşasın ister ve bunu iyi yollarla elde edemeyince aklına şeytani şeyler gelir. Kötü yollarla bunu yapma isteği gelir. Bu yıpranmanın karşısında nasıl duracağız?
Şimdi insan diyor ki ben diyor mesela bu arabam var, daha iyi arabam olsun. Ama maaşım buna yetmiyor, ne yapayım? Rüşvet alayım mesela. Belki bunu alırken de Eren mutlaka ne oluyor? Bir sıkıntı içine doğuyor. Niye? Çünkü o yaratılışının aksine bir şey, kötü bir şey olduğunu. 2, 3 yaparken ne yapıyor? Alışıyor. Yani ne oluyor? Ölüyor aslında. Azar azar ruh ölüyor. Allah bize buyuruyor ki gelin sizi dirilten şeye, mesaja icabet edin. Ne? Allah'a iman edin. Peygamberine iman edin. Gönderdiğimiz kitapların hükmünce yaşayın. Kimse kimsenin hakkını yemeden, kimse kimseye kötülük yapmadan, Allah'ı tanıyarak. Şimdi bir insan en mükemmel ahlaka da sahip olsa Allah'ı tanımadığı zaman hayatına anlam ifade atfedemez. Yani hayatının anlamını bir film yapmışlar. Orada komünistler bir hücredeler, tamam mı? Şimdi bu hapse girmiş ya, biraz o genç, kendisi de komünist. O heyecanı biraz böyle bir sorgulamaya dönmüş. Diyor ki şimdi beni diyor idam etseler mesela ben ne olacağım? Arkadaşlar diyor sen halkın kahramanı olacaksın. Sen Che Guevara olacaksın, bilmem ne olur. Tamam da yani bunları siz yazacaksınız, belki afiş yapıştıracaksınız. Ama ben ne olacağım? Ben bir avuç toprak olacağım. Bu mu benim için öngördüğünüz anlam? Bakın, Allah'ı hayatımızdan çıkardığımızda hiçbir şeye şeref, haysiyet, namus, kardeşlik, anne babalık, hiçbir şeye anlam veremezsin. Çünkü taş, duvar, her şey nedir? Madde. Madde nedir? Kördür. Bakın beyin hücrelerimizin birinin birinden haberi var mı? Kesinlikle yoktur. Çünkü maddedir. Onu haber alabilen, görebilen, duyabilen hale getiren şey nedir? İnsanın ruhudur, bilincidir. Adam mesela baygın halinde de beyni çalışıyor. Ama ne görüyor, ne duyuyor, ne... Değil mi? Ruh onları bir araya getirip onu bilinçli hale getiren. İnsanoğlu her şeyi bedeniyle ilgili keşfetmiş ama ruhla ilgili hala 100 kadar görüş var. Bilinçle ilgili ruh derken bilinç. Yani nasıl oluyor da biz duyuyoruz? 100 kadar görüş var. Hiçbiri ispat edilmiş değil. Hiçbiri tamam biz bu işi çözdük diyebilecek duruma gelmemiş. Burada neye gelmek istiyorum? İnsanı dirilten Amaçtır. Anlamdır. Manadır. Amacın anlamında her türlüsü ebterdir, kesiktir, yarımdır. Yani dersin ki ben çok iyi insan olayım. Ondan sonra kesik yok sonrası. Ben güçlü insan olayım. Güçlü olunca ne olacak? Sonrası yok. Ancak sonrasını getirmenin tek bir yolu var. Diyeceksin ki ben Allah'ın sevdiği bir insan olacağım. Rabbimin rızvanına kavuşacağım ve ebedi cennetinde olacağım. Ebedi yaşayacağım ben çünkü. Ruh ölmez. Ölen beden imiş, aşıklar ölmez. Kim demiş bunu? Yunus Emre demiş. Bak. Hasan Ali, Yunus Emre'nin şiirlerini artık ezberleme yaşın. Değil mi? Ölen beden imiş. Aşıklar ölmez. Ne demek aşıklar ölmez? Aşıklar ölmez şu demek. İnsan ki ilahi aşka ulaştı, artık varlığı Allah'ın varlığıyla bir nevi ne oluyor? Ha? Bütünleşmiş oluyor. Damla, damla burada ne yapar? Mutlaka kurur. Sıcaksa çabuk kurur. Soğuksa yenge geç kurur. Ama mutlaka kurur. Ama damla denize düştüğü zaman ebede kadar asla kurumaz. İnsan eğer Allah aşkına, ilahi rızaya ulaşırsa o hiçbir zaman ölmez. Ama tanımazsa Allah'ı, bilmezse o ilahi düşünceyi, bırakın sonradan, şimdi de ölüdür aslında. Çünkü onun için hiçbir şeyi tam olarak anlamlı hale getirebilmezsiniz Mücahitciğim. Anlamlı yaşamak ne demektir? Suya bakarsın, anlam deryasıdır. Göğe bakarsın, anlam deryasıdır. Çiçeğe bakarsın, anlam deryasıdır. Kendine aynada bakarsın. Ama bunu kaldırdıktan sonra sadece madde kaldı. Taş, duvar, toprak, hiçbir şeyin bilinci yok, hiçbir şeyin amacı yok, hiçbir şeyin anlamı yok, hiçbir şeyin şuuru yok. Yani her şey çöp, her şey madde yığını ve karanlık. Şimdi evlatlarımızı eğer yaşatmak istiyorsak onlara apartman bırakmakla, miras bırakmakla değil, onlara hayatın anlamını bırakmakla. Anlamlı yaşam bırakmak. Allah Kalbay Kurban El dedemize rahmet etsin. Şöyle cimri, değil mi? Çalan çırpan bir adam olsa, bize büyük servetler bırakmış olsaydı adını anmayacaktık. Ama bize anlamlı bir şey yol bırakmış. İmam Hüseyin sevgisini bırakmış. Ramazan'ı bırakmış.
Değil mi? Aşura'yı bırakmış. Cami olmayan bir köyde evini camiye çevirmiş. Her yerde ben şahsen hani bu kadar da insan beni tanıyor da televizyondan falan. Ama benim hala her zaman da inşallah iftiharımdır. Çalbay Kurbaneli'nin nedir? Ben torunuyum diyorum. Bak bu anlam var çünkü burada. Madde değil, anlam. Adam çok dedesi zengindi. Adını anmaya utanır. Mesela Epstein adası meselesi var. Adam çok zengin. Hangi birimiz onun oğlu, torunu olsaydık gizleteceği diyecek başkasının çocuğu yani. Çünkü anlam olmadığı zaman, mana olmadığı zaman. Anlam nedir? Maddi olmayan her şey, şeref anlamdır, onur anlamdır, iman anlamdır, sevgi anlamdır, saygı anlamdır. Bütün anlamları düşünün, bütün anlamlı olan şeyler hepsi Allah'a olan imanla anlam bulur. Allah'a imanı kaldırdığında onların hepsi küt diye paldır küldür yere düşer ve hiç olur. Evlatlarımızı bugün Poyri Paşa'mdan taraf size mesajım, babasına önce annesine, evlatlarımızı anlamlı bir hayatı öğreterek onları diriltebiliriz. Onlara insaniyetin, ahlakın, imanın, ilahi güzelliklerin ne demek olduğunu anlatarak bir miras bırakırız. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın sözüyle sohbetimi bitireyim. Buyurdular ki babanın, annenin evladına bırakabileceği en güzel miras edeptir. Ne dedin az sen?
Güldür.
Annenin, babanın evladına ve bunun en güzel yanı nedir biliyor musun Edoş? Bedavadır. Deseydi ki en güzel miras Boğaz'da yalıdır, hiçbirimizin gücü çatmazdı. Hatta bir karış topraktı, ona da kimsenin gücü çatmaz. Ama edebe, edepli olmaya herkesin gücü çatar. Ve dünyada en sevilen insanlar en edepli insanlardır. Dolayısıyla bunu da diyeyim artık mecbur. Evimizde kütüphane olsun. Geçen canlarımdan birine diyelim ki İmam Ali deyir ya ben evde onu hara koyacağım. Evde hara koyacağız. Ede evine ne senin? Kur'an'dan bir söz olmayan ev buyurdu Peygamberimiz ki harabe bir yuvadır. Harabe bir harabedir. Evinize mutlaka kütüphane koyun. Yok o dolap bu dolap, bir tek şey kalmamış evlerde kütüphane. Yani ne demek? Yani evladına sen tahta bırakacaksın. Edep, iman, bilgi bırak, çünkü kitap olmayan yerde bunlar zayıf olur. Evet tamam dersiniz ki televizyondan, cepten falan ama kitapta bir semboldür, bir şeydir. Onu en baş köşeye hatta koymamız lazım. Anlamış olur ki biz bilim insanıyız, biz bilgi insanıyız, edeb iman insanıyız. Bir âli salavat daha buyurun.
Şimdi.